Ben de sınavı sınavla kazandım. Şu an İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi dönem üç öğrencisiyim. Merhaba ben Nilay Atalay, yirmi yaşındayım. İstanbul Tıp Fakültesi dönem üç öğrencisiyim. İstanbul Üniversitesi'nde okumak çok güzel bir duygu gerçekten. Ben oraya gittiğimde çok heyecanlanmıştım ve gerçekten tıp fakültesinde okuduğumu hissetmiştim. O hocaların benimle ilgilenişi, hocaların üniversiteyi tanıtmaları gerçekten çok güzel bir duyguydu ve ben İzmir'de yaşamama rağmen İstanbul'da hiç farklılık ve yabancılık hissetmemiştim. Bir kere öncelikle benim kafamda hep tıp vardı. Ben kendime bir hedef koymuştum ve öyle ilerlemeye başlamıştım. on birinci sınıfta e, yavaştan maraton koşusuna başlamıştım ve bunda kursumun gerçekten çok faydaları oldu. Ben on birinci sınıfta sınav kursa başladım ve gerçekten planlı ilerlememde ve konuları e, nerede eksik olduğumu görmemde kursumun çok faydaları oldu bana. Her konuda öğretmenlerimin çok faydasını gördüm. E, ve bu, bu süreç e, sadece ders değil, özellikle motivasyon ve rehberlik alanında da çok önemli bir süreç ve bu konuda gerçekten sınav kursunun bana çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de İstanbul'da yaşamanın e, biraz zorlukları var ama İstanbul Üniversitesi öncelikle köklü bir üniversite ve öğretmenlerin hepsi gerçekten insan kaynakları olsun, bilgi olsun, her bakımdan bilgi verecek bir kapasiteye sahip. O öğretmenlerden gerçekten ne kadar koparabilirsek o kadar faydalı olduğunu düşünüyorum. Öncelikle herkes bir yurt dışını düşünmüştür. Yurt dışı olarak Erasmus ve Farabi programları var ve bunların ikili anlaşmaları İstanbul Üniversitesi'nin oldukça fazla. Hem köklü olması açısından hem de öğretmenlerin insan kaynakları ve yurt dışı bağlantılarının çok olması açısından İstanbul Üniversitesi gayet avantajlı bir durumda şu an. Onun dışında kulüpleri, aktiviteleri, sosyal olanakları gayet fazla bir üniversite. Biliyorsunuz tıp fakültesi gayet ağır bir bölüm. Ama aynı zamanda hem ders açısından yoğunken hem de kendimizi sosyal olarak aktif etmemiz gerekiyor ki bir çöküntü yaşamayalım ve bu konuda gerçekten öğretmenlerimizin bize gayet faydası oluyor. Kulüplerimiz zaten şu an kırk beş civarında kulüplerimiz var, sosyal kulüplerimiz. Hem sosyal olanaklar açısından hem de ders açısından hem bilimsel araştırmalar açısından öğretmenlerden fayda alabileceğiniz bir üniversite. İstanbul Üniversitesi öğrenciyle iç içe bir üniversite. Hiçbir zaman öğrenciden kopuk değil. Çok köklü bir üniversite olduğu için yurt dışında gayet tanınır bir üniversite. Yurt dışı akademik takvim sıralamasına ilk beş yüze giren üniversitelerden. İstanbul'da Cevizlibağ K Y K yurdunda kalıyorum, kız yurdu. Ee, okula ulaşımım tramvayla üç durak ve gayet de kısa, on dakika sürüyor. Benim için gayet rahat.
Erkekler için de K Y K yurdu var. O biraz uzak olabiliyor ama o da metrobüste gayet ulaşım rahat. Onun dışında özel yurtlar İstanbul Çapa civarında gayet özel yurtlar çok, imkan çok. Ee, onun dışında eve çıkmak isteyenler için ev imkanı da çok. İstanbul Üniversitesi artı Çapa Tıp Fakültesi. Onun civarında özellikle Cerrahpaşa'da oralarda. Ee, onun civarında hem özel yurt hem devlet yurtları hem de evler, öğrenci evleri gayet de çok imkanlı bulunmakta. Bizim öğretmenlerimiz usta çırak ilişkisi olarak ilerliyor. Biliyorsunuz tıp fakültesi e, pratik e, bir bölüm ve uygulamalı dersler gayet önemli ve bu uygulamalı derslerde hocalarımız gerçekten bizi usta çırak olarak yetiştiriyor ve gerçekten bizi çırakları olarak görüp o deneyimi, o uygulamaları öğrenmemizi çok katkı sağlıyorlar ve öğrenmeden geçirmiyorlar gerçekten ve üstelik her şeyi gerçi sadece ders ve not olarak bakmıyorlar. Bu çok önemli. Her şey sadece not değil, öğrenmemizi hedef olarak gösteriyorlar ve bu gerçekten faydalı ve katkı sağlıyor. Tabii ki de İstanbul Üniversitesi olarak değil ama İstanbul'da okumanın zorlayan yanları var. İstanbul biliyorsunuz pahalı ve kalabalık bir şehir. E, o açıdan biraz zorlayan yanları var ama İstanbul Üniversitesi'nin e, burs imkanları var. E, İstanbul Tıp Fakültesi Derneği var ve bu ben o an şu an oradan burs alıyorum. E, ve K Y K bursuna da başvurabilirsiniz. Oradan da burs alabilirsiniz. Şu an e, ben burslarla gayet de geçimimi iyi sağlıyorum.